beş dakikada Y K S kanalına hoş geldiniz. Bugün coğrafya dersinde önemli bir konuya, Türkiye'nin coğrafi konumuna odaklanıyoruz. Sınavda çok çıkan e, mutlak ve göreceli konum kavramları var ya, işte onları ve Türkiye özelindeki sonuçlarını, yani bize etkilerini konuşacağız. Hemen başlayalım o zaman. Coğrafi konum, en basit haliyle bir yerin dünyadaki yeri. İki türlü bakıyoruz buna. Mutlak konum, bir de göreceli konum. Mutlak konumla başlayalım mı? Nedir bu tam olarak?
Tabii, şöyle diyelim, mutlak konum bir yerin e, adresini enlem ve boylamlarla yani matematiksel olarak tanımlamak demek. Hani haritalarda gördüğümüz çizgiler var ya, paraleller ve meridyenler. İşte onlarla ilgili. Ekvator bizim başlangıç paralelimiz, sıfır derece enlemi. Greenwich'te İngiltere'den geçen başlangıç meridyeni, o da sıfır derece boylamı. Bir yerin bu iki başlangıç çizgisine ne kadar uzak olduğunu derece, dakika, saniye olarak söylediğimizde onun mutlak konumunu belirtmiş oluyoruz.
Anladım. Yani net, sayısal bir adres gibi. Peki Türkiye'nin adresine bu sisteme göre?
Türkiye'nin koordinatları otuz altı derece ile kırk iki derece kuzey enlemleri arasında ve yirmi altı derece ile kırk beş derece doğu boylamları arasında yer alıyor.
Tamam, otuz altı kırk iki kuzey, yirmi altı kırk beş doğu. Bu rakamlar bize ne anlatıyor peki? Sadece sayı değil bunlar sanırım.
Kesinlikle değil. Bak, kuzey enlemi dememiz Türkiye'nin ekvatorun kuzeyinde, yani kuzey yarımkürede olduğunu gösteriyor. Doğu boylamı da Greenwich'in doğusunda, yani doğu yarımkürede olduğumuzu. Kuzey yarımkürede olmamızın bir sürü sonucu var. Mesela güneş ışınları bize güneyden daha dik açıyla geliyor genelde. O yüzden güney bölgelerimiz daha sıcak oluyor, değil mi?
Evet, Akdeniz'in Ege'den, Ege'nin Marmara'dan daha sıcak olması gibi.
Aynen. Deniz suyu tuzluluğu da bu yüzden güneyden kuzeye doğru azalır ya da dağlardaki kalıcı karlar, hani erimeyen karlar, kuzeye gittikçe daha aşağılarda başlar. Öğle vakti bir cismin gölgesi hep kuzeye düşer ve kuzeye gittikçe de uzar. Bir de şu meşhur bakı etkisi var. Dağların güneye bakan yamaçları daha çok güneş alır, daha sıcaktır.
Hmm, anladım. Peki ya enlemlerin kendisi? Yani otuz altı kırk iki derece kuzeyde olmak ne anlama geliyor?
O aralık da bize Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığını gösteriyor. Yani ne kutuplara çok yakınız ne de ekvatora. Bunun en belirgin, en çok bildiğimiz sonucu nedir? Dört mevsimi belirgin olarak yaşamamız. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hepsi bu enlem dereceleri sayesinde.
Evet, bu önemli. Başka?
Bir de sürekli rüzgarlardan batı rüzgarları kuşağında yer alıyoruz. Bu da yine orta kuşakta olmamızla ilgili.
Tamamdır. Şimdi gelelim boylamlara. yirmi altı kırk beş doğu dedik. Bunun sonuçları neler? Sanırım saatlerle ilgili bir şeyler var burada.
Aynen öyle. En doğumuz Iğdır ile en batımız Gökçeada arasında. Bak kırk beş, eksi yirmi altı tam on dokuz tane meridyen farkı var. Her meridyen arası da yaklaşık dört dakika zaman farkı demek. O zaman on dokuz çarpı dört eşittir yetmiş altı dakika yapar. Yani ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında bir saat on altı dakikalık bir yerel saat farkı var. Güneş doğuda daha erken doğuyor.
Yani Iğdır'da güneş doğarken Gökçeada'da daha vakit var. Peki ulusal saat?
Ulusal saat olarak da teoride bu boylamlara göre ikinci ve üçüncü saat dilimlerini kullanıyoruz. Ama biliyorsun pratikte şu an tek bir saat dilimi uygulanıyor. Iğdır'ın saati yani.
Anladım. Mutlak konum bu şekilde. Şimdi bir de işin diğer yüzü var. Göreceli konum.
Buna özel konum da deniyor sanırım. Bu ne demek peki?
Göreceli konum bir yerin e, matematiksel koordinatlarından ziyade çevresindeki şeylere göre durumunu ifade ediyor. Neye göre? İşte kıtalara, denizlere, okyanuslara, boğazlara, komşu ülkelere göre konumu. Hatta yer şekillerine, yeraltı zenginliklerine, ulaşım yollarına göre konumu bile göreceli konumdur. Yani daha çok neye yakın, neyin üzerinde gibi soruların cevabı.
Daha dinamik bir kavram gibi geldi kulağa. Türkiye'nin göreceli konumunun önemli sonuçları neler o zaman?
Çok önemli sonuçları var. Birincisi, Türkiye, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı tam bir kavşak noktasında. Bu ona müthiş bir jeopolitik önem veriyor, yani siyasi ve stratejik bir değer katıyor.
Evet, hep duyarız köprü konumunda diye.
Aynen, sadece Kara Köprüsü de değil, İstanbul ve Çanakkale Boğazları gibi dünya deniz trafiği için çok kritik su yollarına sahibiz. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlıyor. Bu da stratejik önemi katlıyor.
Enerji hatları da var tabii.
Kesinlikle. Önemli petrol ve doğalgaz boru hatları bizim üzerimizden geçiyor. Bu yüzden Türkiye için enerji koridoru deniyor sık sık. Başka ne var? Üç tarafımız denizlerle çevrili. Bir yarımadayız. Bu hem iklimi daha ılıman yapıyor, yani denizlerlik etkisi yaratıyor, hem de turizm, balıkçılık, deniz ticareti için imkanlar sunuyor.
Yeraltı zenginlikleri ve yer şekilleri de göreceli konuma giriyor dedin. O nasıl oluyor?
Şöyle, Türkiye jeolojik olarak genç oluşumlu bir ülke. Bu ne demek? Deprem riskimiz yüksek, evet, ama aynı zamanda sıcak su kaynaklarımız, yani jeotermal enerji potansiyelimiz fazla ve maden çeşitliliğimiz de zengin. Bunlar da göreceli konumun sonuçları. Bir de ortalama yükseltimiz fazla ve yer şekillerimiz çok çeşitli. Dağlar, ovalar, platolar kısa mesafede değişiyor. Bu da iklimi çeşitlendiriyor.
Evet, mesela Doğu Anadolu'da kar varken Akdeniz'de denize girilebiliyor aynı anda.
İşte tam olarak bu. Bu çeşitlilik sayesinde farklı yerlerde farklı iklimler, dolayısıyla farklı tarım ürünleri yetişebiliyor. Bu da göreceli konumun, özellikle yer şekillerinin bir sonucu.
Çok net oldu şimdi. Kısaca toparlarsak, Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasındaki o yaklaşık altı yüz altmış altı kilometrelik kuş uçuşu mesafe, enlem farkından yani mutlak konumdan kaynaklanıyor.
Evet.
Ama Asya ile Avrupa arasında bir köprü olması, boğazlara sahip olması, enerji koridoru olması, bunlar hep göreceli konumunun yani çevresine göre durumunun sonuçları.
Aynen öyle. İkisi birbirinden ayrı düşünülemez aslında. Birbirini tamamlıyor.
Bugün Türkiye'nin coğrafi konumunun bu iki yönünü, mutlak ve göreceli konumu ve bunların getirdiği temel sonuçları konuştuk. Enlem, boylam, yarım küreler, saat farkları mutlak konumla ilgiliydi.
Diğer yandan kıtalar arası konum, boğazlar, denizler, komşular, yer şekilleri, kaynaklar gibi faktörler de göreceli konumla ilgiliydi.
Bitirmeden önce belki üzerinde düşünecek bir soru bırakalım.
Evet, şöyle bir düşünün. Bir ülkenin gelişiminde, tarihinde, kaderinde sizce hangisi daha etkili olmuştur? Dünya üzerindeki o değişmez matematiksel adresi mi, yani mutlak konumu mu? Yoksa etrafındaki denizler, komşular, sahip olduğu geçitler, kaynaklar gibi daha değişken olan göreceli konumu mu? Hangisi daha baskın sizce? Ya da asıl olay bu ikisinin etkileşimi mi?
Bu sorularla bugünkü beş dakikada Y K S dersimizi bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.